Merhabalar ZINK T V ailesi. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bülteni ile hepinizin karşısındayız. Dün yirmi yedi Mart'ta on maç verdik size, bir de ekstra kombinimizde farklı bir tercih verdik. Yani on bir tane seçenek verdik. on bir verdiğimiz seçenekten sekizi tuttu. Yüksek bir tutturma oranına sahiptik. iki kombin verdik. Bir kombinimiz geldi. Diğer kombinimizde tek Portland maçından yattı. Portland da biraz şaşırttı. İlk yarıda farkı attı ama ikinci yarıda biraz Orlando o kadar eksikti. Yak-, yakınlaştırdı maçı ama Portland yenmesini bildiğine de bugün de hedefimiz daha da yukarılara çıkmak. Umarım yine yüz, o eski, o eskisi gibi olduğu gibi yüzde yüzü tutturacağız. Hedefimiz yüzde yüz. Hemen sizleri bekletmeden maçlarımıza geçiyorum. Arkadaşlar gecemizin ilk maçı Milwaukee Bucks New York Knicks maçı. Şimdi Milwaukee o, e, kötü Philadelphia maçının ardından yine o eski Milwaukee'yi göstermeye başladı bize hücumda ve çok yüksek sayılara ulaşmaya başladı. Ve biz Şubat ayı civarı veya Şubat'tan biraz önce ki New York'tan farklı bir New York izlemeye başladık. Çok düşük sayı atıyorlardı ama şimdi daha verimli hücum ediyorlar. Biraz daha tempolarını bir tık daha yükselttiler. Acaba playoff potasına girdikleri için bir özgüven sağladıkları için düşünüyorum ben bunu. Ki iyi durumdalar. Şu an ikisi de gayet iyi takım. Tabii maçın mutlak favorisi Milwaukee ki şöyle bir durum da var. Aralarında bu sezon oynadıkları iki maçta birinde iki yüz, pardon, iki yüz otuz beş, diğerinde de iki yüz kırk sayı çıkmış. İkisinde de çok rahatlıkla yüksek sayılara ulaşmışlar. Milwaukee'nin son maçta da keyifli ve bol sayılı geçiyor ki New York'tan da aynı şekilde bekliyorum. New York'ta eksikler var ama bu eksiklerin New York'un hücum konusunda değil de savunma konusunda ben daha da çok etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü New York'un hücum şeyleri belli, yani Julius Randle, R J Barrett gibi oyuncular. Milwaukee'de Antetokounmpo, Middleton tarzı oyuncularla yine yüksek sayılara ulaşacaktır. Bugün de bu maçtan yüksek sayılar bekliyorum. Bu sezon oynadıkları iki maç gibi. O yüzden bu maça tercihim iki yüz yirmi buçuk üst bir elli iki orandan. Gecemizin ikinci maçı arkadaşlar Minnesota Timberwolves Houston Rockets. Şimdi dün bu maça bir bahis oynamıştık. Houston'ın sayı bareminin altını oynamıştık yüz on dörtten ve geldi. Ama şöyle bir şey diyeyim, ben açık açık konuşayım sizlerle, maçın üçüncü ve dördüncü periyotun ortasına gelene kadar kesinlikle yattığımızı düşündüm. Ama Houston gerçekten son beş beş buçuk dakikada sıfır sayıda kaldı. Minnesota yirmi iki sıfırlık bir seri yakalayıp maçı çevirdi. Ki ben biraz Houston'ın aslında böyle bir düşüncem yok da yani aklıma şey geldi bir an. Adamlar bilerek mi kaybediyor acaba draftlar oynamak için, ama zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Zaten Houston'da çok eksikler var. Dün o kadar Maçı önde götürmeleri bile beklenen bir şey değildi. Karl Anthony Towns son altı dakikada devreye girdi ve Minnesota'ya maçı kazandırdı. Ve öyle olunca ben bugün de Minnesota'nın aynı şekilde kazanacağını düşünüyorum. Houston o kadar farklı ön, farklı maçı önde götürüp verdikten sonra bugün mental açıdan düşük kalacağını düşünüyorum. O yüzden Minnesota'nın bugün kazanacağını düşünüyorum. Ki Houston'da yine Avery Bradley, Aaron Gordon, Kevin Porter Junior, Danuel House Junior gibi eksikler var. Böyle olunca ben ilk tercih olarak bu maça iki tercih verdim. Eksi üç buçuk handikaptan M S bir diyorum arkadaşlar. bir altmış oranı var. İkinci tercihim ise dünle benzer bir şey olacak. Bunu ikinci tercih olarak görüyorum bugün ama buna da güveniyorum. İki bahsimize de güveniyorum. Ben yine Houston'un yüz on beş sayılara ulaşacağını düşünmüyorum. Sadece Toronto'ya karşı ulaşmış son maçlardaki son yirmi iki maçta son kazandıkları maç oydu. Kazandıkları tek maç oydu. Houston yine yüksek sayılara ulaşamayacaktır. Bu kadar eksikle kadro bir yerden sonra yıpranıyor. Dün son beş dakikada gördüğümüz gibi. Yani Houston'da ben bugün deplasman yüz on dört buçuk altta kalacağını düşünüyorum. İkinci tercihimde deplasman yüz on dört buçuk alt bir elli orandan. Gecemizin üçüncü maçındayız arkadaşlar. San Antonio Spurs Chicago Bulls maçındayız. Şimdi San Antonio son maçlarda kötü. O biraz kendinden düşük takımlara karşı kazanıyor falan demiştik. Tabii son maçlarını zor takımlarla yaptı ama kendinden yüksek takımlarla oynayınca bile hiç keyifli bir basketbol göstermedi bizlere ve Charlotte karşısında doksan yedi, Clippers'tan otuz üç sayı fark yemesi ve bir sonraki maçta Clippers'a karşı seksen beş sayıda kalması hücumda bize ne kadar eksik olduğunu gösteriyorlar. DeMar DeRozan da pek, pek bir etki sağlayamadı. Ki bugün de onlar da Lonnie Walker eksik. Çok kaliteli bir oyuncu olmasa bile e, Popovich'in rotasyonda önemli bir oyuncu. Çünkü Popovich her oyuncudan maksimum verim almaya çalışan bir koç ve alabiliyor da. Şimdi böyle olunca ben Chicago'da şöyle bir şey görüyorum. Chicago yenilse bile Utah dışında rakiplerini hep düşük sayılarda tutuyor. Cleveland'da yenilmiş, yüz üç sayıda tutmuş. Chicago'yu yen, pardon, Detroit'i yenmiş, seksen altı sayıda tutmuş. Son oynadıkları mesela on sekiz Mart'taki San Antonio maçında da San Antonio'yu yüz altı sayıda tutmuş. Ki ben bugün Chicago'nun sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Ama o tercihe gitmiyorum. San Antonio'yu yine düşük sayıda tutacaklarını düşünüyorum. O yüzden bu maça tercihim ev sahibi yüz on bir buçuk sayı alt bir elli iki oranında. Gecemizin dördüncü maçı arkadaşlar Utah Jazz Memphis Grizzlies. Bu iki takım dün maç yaptı. Dün bu maça da bir tercihte bulunduk. Aslında yatan maçlarımızdan biri de buydu. Utah yüz on sekiz buçuk sayı üstü dedik ve sadece bir basketle kaçırdık. Yani iki sayıyla kaçırdık. Ona sığmıyoruz. Yattık ondan da, şanssızlığımız olsun. Umarım bu gece bu maç bizi kazandıracak. Ki ben bu maçta şöyle bir şey düşünüyorum. Dün Utah ilk yarı farkı açtı.
Ve maçın sonunda çok kafa kafaya geldi maç. Bugün Utah'ın ben aynı hataya düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ben Memphis'i ilk yarıdan, maçın ilk çeyreğinden son çeyreğine kadar yok edeceğini düşünüyorum. Farklı bir maç açıp götüreceğini ve rahat bir basketbol oynayacağını düşünüyorum. Ki Utah'ın kadrosu yani bench'ten gelen oyuncularıyla daha kaliteli ve daha geniş, daha uzun süre alan daha çok oyuncuları var. Memphis'in kadrosu biraz kısıtlı. yedi sekiz oyuncuyla oynuyorlar maçları. Bu yüzden ben Utah'ın daha dinç, daha diri bir basketbol oynayacağını bekliyorum ki maçın başından da bunu etki edecektir. Utah'ta Mike Conley'in bir sıkıntısı var diye gözüküyor ama bugün sahada olacak. Memphis'te de Jaren Jackson Junior yok. O da bu dönem sakatlıklarla çok uğraşıyor. Ama ben Utah'ın maçı erkenden koparacağını düşünüyorum. O yüzden e, ilk yarıdaki baremler biraz daha düşük olduğu için ben daha ideal bir tercihe gidiyorum. Birinci yarı eksi dört buçuk handikaptan Utah galibiyeti diyorum. Yani Utah en az beş fark atar diyorum ilk yarıda. Eksi dört buçuk handikaptan İ Y bir, bir elli sekiz oranı var. Hepinize tavsiye ederim. Gecemizin beşinci maçı arkadaşlar New Orleans Pelicans Dallas Mavericks. Aslında bu iki takım dün gecenin iki maçlarını beklenilen baremden alt bitiren iki takımı. Ama biz zıttına bu maça bir üst tercihinde bulunacağız. Çünkü Dallas'ta eksikler var. Arkadaşlar Doncic yok bugün. Porzingis'in de oynamama durumu var. Dün otuz sekiz dakika sahada kaldığı için Melli ve Redick de oynamayacak takastan gelen oyuncular. Bundan dolayı yine ben dediğim gibi draft haftasından sonraki üç, ilk üç dört gün salaş bir basketbol bekliyordum diyorum. Bugün de aynı şekilde salaş bir basketbol bekliyorum. Lonzo Ball bugün belki dönebilir. Kesin değil ama ben döneceğini pek düşünmüyorum. Sakat gösteriyor ama oynamayacak yüksek ihtimal. Onda moraller bozuk ki aralarında oynadıkları ilk maçta da arkadaşlar iki yüz yetmiş yedi sayı çıkmış. Bugün de Dallas'ta eksiklerden dolayı New Orleans'ın çok yüksek sayıların düş-, çıkacağını düşünüyorum. Dallas'ın da biraz yani çok büyük fark yiyeceğini düşünmediğimden dolayı biraz daha yakın oynayacağını düşünüyorum. O yüzden iki takımdan da karşılıklı bol sayılar bekliyorum. Bu maça tercihim arkadaşlar iki yüz yirmi altı buçuk üst bir elli oranla. Gecemizin altıncı maçı arkadaşlar Oklahoma City Thunder Boston Celtics maçı. Dün Boston'ı değerlendirirsek mutlak kazanmaları gereken maçlardan biriydi aslında. Çünkü iyiye gitmiyorlardı. Bu kadar iyi kadroyla ligin altlarında kaldılar. Doğu Konferansı'nda yedinci sırada kaldılar. Onlar için bence en kötü sıra üç veya dört olmalı. Yani Philadelphia, Brooklyn, Milwaukee var. En azından ondan altında olup dördüncü sırada olmalı diye düşünüyorum. O açıdan önemli bir galibiyetti. Ve Milwaukee yenerken mental olarak çok moral kazandılar. Çok da güzel bir basketbol oynadılar. Ama fiziksel olarak çok yoruldular. Çünkü çok kafa kafaya bir maç geçti. Ama tam kafa kafaya demesem de kafa kafa demek istediğim şu. Boston tabi ara ara fark açtı ama Milwaukee her zaman ensesindeydi. Yanaştı, yanaştı. Yani rahat bırakmadı Boston'ı ve yordu biraz. Bugün Kemba Walker da sahada olmayacak arkadaşlar. Bundan dolayı ben biraz salaş bir basketbol bekliyorum aslında. Oklahoma'da da Austin Rivers ve Sergio Alexander yok. Austin Rivers takastan geldi tabi. Onun durumu belli değil tam. Belki oynar ama oynamayacağını düşünüyorum. Bu eksiklerin olması da önemli eksikler Sergio Alexander.
Pek bana böyle böyle sıkı bir maç geçeceğini düşünmüyorum. Savunmaların biraz rahat olacağı bir maç bekliyorum ki bu maçta da çok düşük barem açmışlar ki Boston'ın yorgun olması Oklahoma'nın daha rahat sayı atmasına yöneltecektir bu maçı. Boston'da karşılık verecektir. O yüzden karşılıklı bol sayılar bekliyorum bu maçta. Ve ideal bir tercihe gidiyorum yine de Oklahoma Boston maçına birinci yarı yüz beş buçuk üst diyorum bir elli sekiz orandan. İsteyenler daha yüksek baremleri tercih edebilir ama biz ideal olarak birinci yarı yüz beş buçuk üst bir elli sekiz oran. Gelelim gecemizin yedinci maçına, Los Angeles Clippers Philadelphia Sixers maçı. Şimdi Philadelphia çok formda ve karşısında çok formda bir Clippers var. Ki ben gecenin en keyifli maçı olarak bunu görüyorum arkadaşlar ki Philadelphia bu kadar yüksek oran açılması biraz beni şaşırttı. Sonuçta Doğu'nun lideri her ne kadar Embiid eksik olsa da onlarsız bile çok iyi bir takım halinde oynuyorlar. Ki dediğim gibi Embiid ve Simmons All-Star arasından sonra bir dönem yoktu. O zaman tüm takıma yaymayı, skoru ve takımcı oynamayı gayet iyi öğrendiler ve beklenmedik şekilde galibiyetler aldılar o dönem. Ki bugün de bu maça çok düşük üst baremi açmışlar tabi. Bu arada Kawhi Leonard bugün yüksek ihtimalle dönüyor, onu diyeyim. Beverley, Morris ve Rondo yok Clippers'ta ama yani Morris bu sezon çok formsuzdur. Rondo zaten takas olan bir oyuncu. Beverley'nin de hücum performansı o kadar iyi değil. Savunma için önemli bir oyuncu. Şeyde de Philadelphia'da da Embiid uzun zamandır yok. Hill de takastan yeni geldiği için bugün sahada olmayacak. Ama bu maça çok düşük iddia baremleri açmışlar ve iki yüz on yedi buçuk üst barem var. Bunun sebebi de Philadelphia'dan çok yüksek sayı beklemiyor iddia. Philadelphia'nın baremlerini yüz altı yüz yedi civarında tutmuşlar ki Philadelphia'nın bunu rahatlıkla aşacağını düşünüyorum. Ve Clippers'ın da çok rahat yüz on yüz on beş sayılara, Philadelphia'nın da aynı şekilde yüz beş sayıları, yüz on sayılara rahatlıkla ulaşacağını düşünüyorum. O yüzden keyifli bir basketbol ve bol sayılı bir maç bekliyorum ki düşük olmasının sebebi biraz son San Antonio Clippers maçı da olabilir. Ama onlar bizi yanıltmasın. Bu iki takım karşılıklı birbirine bol sayı atabilecek takımlar, kaliteli kadrolar ve nasıl desem yüzdeli hücum eden takımlar. Son zamanlarda daha da yüzdeli hücum ediyorlar Clippers'ın son San Antonio maçı hariç. O yüzden yanıltmasın onlar bizi. Bu maça güvenilir bir tercih. Yine ideal bir seçeneğe gidiyoruz. İsterseniz daha yüksekte deneyebilirsiniz ama her zaman önerimiz en ideali iki yüz on yedi buçuk üst bir elli oranla. Gecemizin sekizinci ve son maçı arkadaşlar Sacramento Kings Cleveland Cavaliers maçı. Şimdi Sacramento'nun ne kadar patlama, e, potansiyeli olan bir hücum olduğunu gördük. Geçen Golden State maçında yüz kırk bir sayı ulaştılar ve De'Aaron Fox kırk dört sayıyla kariyer rekoru kırdı. Ki bugün de Sacramento bence maçın ağır favorisi. Her ne kadar beğenmesem de Cleveland'da Collin Sexton eksik, o da bir eksik olarak görülebilir. Takımın bütün toplarını kullanıyordu ki gereksiz bence bir hücumcu diye görüyorum. Ben kesinlikle beğenmiyorum onu. Ondan dolayı ben pek bir etki edeceğini düşünmüyorum ama yine de bir oyuncu bir oyuncudur gözüyle bakıyorum. Cleveland gibi kötü bir kadroda. O yüzden ben Sacramento maçın ağır favorisi olduğunu düşünüyorum. Sacramento'da da eksikler var ama Sacramento'daki eksikler o kadar önemli değil görüşündeyim. Çünkü her oyuncunun De'Aaron Fox hariç yapabilecekleri aynı düzeyde. Yani bir yerine başka biri oynasa yine aynı şeyleri yapabilecek oyuncular. Bugün de ben Sacramento'dan yüksek sayılar bekliyorum ki aralarında oynadıkları bu seneki maçta deplasmanda Cleveland'a yüz on dokuz sayı attılar. Son maçta Golden State'de yüz kırk bir sayı atan gol, şey Sacramento bugün de çok rahat sayı atabilecektir De'Aaron Fox eşliğinde. Bugün de ben Sacramento'nun yüz on dört sayı rahatlıkla aşabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maça tercihim ev sahibi yüz on dört buçuk sayı üst bir elli orandan. Arkadaşlar hemen hızlıca sizlere kombinlerimizi vereceğim. Bu gece de iki kombin vereceğiz. İlk kombinimizdeki maç San Antonio Chicago Bulls maçı. Ev sahibi yüz on bir buçuk sayı alt bir elli iki orandan. İkinci maçımız Oklahoma City Thunder Boston Celtics maçı. Birinci yarı yüz beş buçuk üst bir elli sekiz orandan. İlk kombinimiz böyle. İkinci kombinimizde ise Los Angeles Clippers Philadelphia Sixers maçı iki yüz on yedi buçuk üstten bir elli oranı var arkadaşlar. Bu kombinimizdeki ikinci maç ise Utah Jazz Memphis Grizzlies maçı. İlk yarı bir eksi dört buçuk handikaptan, yani Utah'ın en az beş fark atacağını düşünüyoruz. İlk yarıda bir elli sekiz oranı var. Kombinlerimiz bu gece bu kadar. İki kombinimize de güveniyoruz. Evet ZINK T V ailesi, bu gece sizlerle yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bültenini değerlendirdik. Sizlere sekiz maç dokuz tahmin verdik. iki de N B A kombini verdik. Umarım yüzde yüz olacak. Hedefimiz her zaman yüzde yüz biliyorsunuz. yüzde yüz olmasa da en yüksekleri olsun. Yine kazanalım hep beraber. Hep beraber ailemiz kazansın istiyoruz. Bu gece videomuz biraz geç geldi. Milli maç vardı. Onu izledik. Ondan dolayı biraz geçirdik. Geciktik. Kusurumuza bakmayın. Videolarımız da hız kesmeden devam ediyor. Her zaman bildiğiniz saatlerde yine karşınızda olacağız. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve küçük bir like atmayı bizden esirgemeyin. Yorumlarınızı da videolarımıza bekliyoruz. Sorularınıza da cevap verebiliriz yorumlarda arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize iyi geceler.